Böyle dünyadayken belki sizin için e, şey gibi gözükecek, ağır bir yük gibi ama hele hele şimdi görünce e, daha <laughs> hoş oldum ben. Hafizelerimizi ben ilk sosyal medyada e, paylaşılmıştı.
Evet.
O zaman e, dinlemiştim. E, tebrik ediyorum. Allahü Teala hafızlıklarda muhafaza etmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin hocam. Amin.
Tabii burada da şiirde de Merve Nur ifade etmiş. Esas engellilik zaten gönüllerdeki <laughs> engeldir.
Evet.
Ee, yani engel diye bir şey yok. Yeter ki e, Allah'ını, peygamberini tanı ve e, sorumluluklarımızın bilincinde olduktan sonra e, engel diye bir şey yok. En büyük engel e, bunu anlayamamak. Bu durumu anlayamamak.
Evet.
Onun için inşallah sizler bunun farkındasınız. Hele hele bunun da güzel mükafatını yaşamışsınız. E, Nesrin Hanım telefonda bahsetmişti.
Çok şükür.
E, yani Türkiye'den ilk defa e, Umre'ye gidilmiş.
Evet.
Bu güzel bir heyecan. Diyanet İşleri Başkanlığımız e, işte gençlik kollarıyla da geçen sene başlattı. Çok güzel bir e, etkinlik oldu. Tabii e, bunlar güzel şeyler, hatıralar. E, kimsenin hayal edemediği veya düşünemediği şeyleri elhamdülillah gerçekleştirmiş olduk. Bu arada ben Denizliliyim. Yani kendimi öyle, çünkü memur çocuğuyuz bir de. Ben de emektar bir imamın evladı dersiniz. Ben onun için e, kendi memleketimde çok uzun kalmadığımdan dolayı benim şey orada da aynı şekilde kendi memleketim gibi çalıştım. Çorumlular beni e, sağ olsunlar hala unutmadılar. Tokat'la e, bir tabiri vardır ya, e, ev danasından öküz olmaz derler. Kendi memleketinde görev yeri e, şeyi tayini yapmazlar ama bu nüfus şeylerinden dolayı e, daha fazla şeyler yapılabilirdi ama ben ha yapmadık mı yaptık ama az şeyler yaptık diye düşünüyorum. Şehzade diyarı şeyini tattım ama Kütahya'yla e, Kütahya'dan arkadaşlarım var. Denizli'den de İstanbul'da dostlarımız var. Ondan dolayı onları tanıdığım için Denizli'yi insanından bildiğim için Denizli'yi e, tercih ederim. Ha e, diğer şehirleri e, mesela hocam Muğla Köyceğiz'e e, şimdi zaman zaman ben hafta sonları geziyorum. En çok da Muğla tarafı.
Çocuklarımıza dahil. iki bin beş yılında kurulan bir dernek. on sekiz yaşındayız şu anda. on dokuza doğru merdiven dayıyoruz.
Maşallah.
Biz bir delikanlı, bir genç kızımız olarak görüyoruz Umut Çocuklarını.
Çok maşallah.
<laughs> Ayrıca Umut Çocukları Derneği'nin adını da Umut Gemisi koyduk. Bu gemiye binen bir daha inmiyor Sayın Müftüm.
Hmm.
Siz de binmiş oldunuz bu sayede. Çok çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Maşallah.
Denizli'mize geldiniz.
Güzel.
Göreviniz hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah Denizli'mize deniz gelsin diyoruz. İşte bu cevherler, bu güzel ailelerle birlikte biz kocaman bir aileyiz.
İnşallah. Güzel.
Kur'an'ı ellerinle okuyorum. Gözlerin kalbimdir görür diyorum.
Günün anısına kabul ettik.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Güzel.
E, herkese e, projemizi paylaştık.